Okullarına çocuk gönderdi diye memurları işten atıyorlar. Bu okullar kim bunlara destek verdi demiyorlar. Efendim neymiş? Bir kurdukları hani kurdelesini birlikte kestikleri banka var ya, Bankasya. Bankasya'ya üç kuruş para yatırmış veya Bankasya'da üç kuruş parası varmış diye insanları memuriyetten atıyorlar, tutukluyorlar. Peki bu bankayı kim açtı? Askeriyeye FETÖ sızmış, mülkiyeye FETÖ sızmış, adliyeye FETÖ sızmış, her yere FETÖ sızmış. E peki kardeşim bunları oralara kim sızdırmış ki? Bu soruyu soruyoruz. A K P'de biraz haysiyet varsa, biraz namus, biraz şeref varsa giderler bu FETÖ soruşturması için siyasi ayağın üzerine giderler. Gitmezlerse buradan ilan ediyorum. Bunlar yalancıdır, namussuzdur, şerefsizdir. Son olarak şunu söylüyorum. Hani bu ülkenin bir cumhurbaşkanı var ya, A K P'nin de kurucu genel başkanı. Cumhurbaşkanı mı hala A K P genel başkanı mı belli değil. Ne diyor şimdi? FETÖ'ye biz yardım ve yataklık etmişiz. Allah bizi affetsin. Şimdi dua ediyor değil mi? Allah bizi affetsin diyor. Aynı Allah'a ben de inanıyorum. Aynı Allah'ın kulu, kuluyum ben aynı zamanda. Ben de sabaha karşı ellerimi kaldırıyorum semaya. Diyorum ki ey Rabbim, bu Recep Tayyip Erdoğan kulun FETÖ'yü başımıza bela etti bu milletin başına. P K K'yı bu milletin başına bela etti. IŞİD'i bu milletin başına bela etti. Tüy bitmemiş yetimin hakkının yenilmesini sağladı. Affetme ya Rabbim. Bu Recep Tayyip Erdoğan kulunu diyorum. Affetme. Hepinizi saygı ve